Arkadaşlar anahtarlı oyuncunun Merhaba arkadaşlar, anahtarlı oyuncunun kanalına hoş geldiniz. Ben Mert. Euro Truck Driver'ın 4. bölümüyle devam ediyoruz. Daha demin dediğim gibi videonun devamını çekiyorum. Yani yolumuz az kaldığı için hemen içten FPS almayalım. Üstten yine gösterelim. Hadi gidelim. Sinyali de yakalım. Şöyle tamam. Basalım artık gaza. İnşallah telefon megabaytı boş yerleri yeter. Videonun ortasından bölmez. Oğlum video çekiyor. Oğlum araba ne yapıyor lan orada? Hiç adamla konuşma yapamayacağım. Traktörler var kenarlarda gördüğünüz gibi. Işıkları yakmayalım ya. Işıksız gidelim. Diğer yolda çalışma varmış. Yolda gördüklerimi söyleyeyim size arkadaşlar. Ama şöyle gitse tabi araba. Burada kaza olmuş. Hı. Araba bozulmuş. Nasıl becerdiyse artık. Bizim diğer bölümde gibi. İki kere üst üste bozulmuyor la araba. Işıkları yakla, önüm görmüyorum ben. Hı. Akşam oldu zaten. Radar canım arkadaşım. Radardan yavaş geçelim. Şöyle tır var yanımızda, araba geçti. Ya konuşacak bir şey bulamayınca artık geri geldim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Dediğim gibi megabaytınız olmadığı için video durduruldu dedim. Dedi daha doğrusu. Ben o diğer video birleştiririm artık onu. Daha demin video çekerken, daha doğrusu video başlamadan önce bir tane araba arkamdan ittiriyor salak gibi. Allah'ım yarabbim ya. Böyle bir zeka olur mu hiç ya? Onu 2 dakikalık çekmiş. Ben bunu 8 dakikalık çekeceğim. Ondan sonra birleştirdim mi 10 dakika oluyor. Şöyle gidelim. Düz yol. Bu yollar bizim hacı. Kimse karışamaz bize. Ama korna çalalım şuna. Konvoy mu yaptınız orada?
Hemen şöyle gidelim. Megabyte'ım artarsa sizin için başka bir videoda çekeceğim. Bu radar değil arkadaşlar. Ha, kanmayın ona. Burada nedense böyle bir şey yapmışlar. Böyle girip mi çıkıyor? Ne yapıyorsun artık orada? Hemen gidelim hızlıca. Hızlıca diyorum da araba yavaş gidiyor daha doğrusu. Hemen şöyle. Çek ışıkları ben mi yakmışım lan? Allah Allah. Of boş ver diye yanık dursun. Lan! Da şerefsize bak lan. İçime kadar giriyor. Manyak mısın nesin lan? Böyle araba giderse tabi gidelim. Çekmiyor herhalde araba bizi. Ha, şöyle dönelim. Tabi dönebilirsek. Hop hop. Hadi dönecek yermiş şuraya ha. Dön dön bitmiyor. Akaryakıtımız az kaldı zaten. Sinyal yakalım. Dönelim. Dur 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 dur. Hop. Geçme geçme geçme. Of ucunda be. Tam ucunda durdum herhalde. Hemen alalım akaryakıt. Close. Arkadaşlar böyle olduğuna kalmayın. Orada yani akaryakıtım yokmuş gibi duruyor. O biliyorsunuz, herkes biliyordur arabası olanlar. Motor durduğu için her şey sıfırlanmış gibi görünüyor. Oyun kasla 50 ile gidiliyor. Biz daha 20 ile gidiyoruz zaten. Şöyle hemen sinyal yapalım. Sinyal diyorum, telsiz mi diyorum lan? Bak sus lan. Sus lan. Ha şöyle. Vardıralım. La ışık kapanmış. Hemen gidelim. Allah Allah Allah, çarpma çarpma. La çarpma dedik, çarptık ya. Yollar baya bir kaygınlaşmış arkadaşlar. Yağmur yağdı içim mi neyse artık durmadı araba. Gördüğünüz gibi fren bastığım halde kaydı. Ama bunda da lastik değişmiyor ki. Bunda tek lastik kullanılıyor.
Çalışma varmış arkadaşlar şu yanda gördüğünüz gibi. Bayağı da uzun. Başka geçti ya. La la la. Şerefsize bak ya. Geç de geç. Hadi. Çarpmayacağım, merak etme, yemem seni. Şöyle gidelim. Oraya vardığım zaman ben arabayı bir tamire sokayım ya en iyisi. Bu tersmiş. Sen de beni sollayan değil mi? Gel gel çakal. Gel bir de ben seni sollayayım da gör bakalım neymiş sollanmak. Gel bir de sen sollayayım. Sen benim evimde aldığım halde sen sollamışsındır o zaman. Bak çakala bak la. Eziliyordu az kalsın. Bir kere kaldık ya. 5 dakika olmuş arkadaşlar. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. Ön turunculaşmaya başladı be. Aa. Ben şunu da sollayayım salın. Tamam. Ama önüne geçeyim şunu. Daha doğrusu ortalayayım şu yolu da sollayamasınlar beni. Ama şöyle geçelim. Tabi ortalayabilsem tırı yerinde durmuyor ki. 130 120 ile diyorsunuz da benimkisi 90 basıyor sadece. Nereye şey diyorsunuz siz? Allah aşkına. Hacı Muratlar bile bundan daha hızlı la. Daha demin dediğini anlayamadınız herhalde. Ben de anlamadım daha doğrusu dediğimden. Şey demiştim. Hacı Muratlar bile bundan daha hızlı. Gerçekten arkadaşlar ha. Gerçek tırlar bile hakikaten bundan daha hızlı ya. 90 nedir Allah aşkına? Döndük mü 89'a düşüyor zaten. Daha doğrusu 90 bile olmuyor ki. Tamam vardık. Hemen şöyle çekelim elimizi. Biraz daha çünkü loading map diyecek. 6 dakika olmuş. Herhalde zamanında ulaşacağız. Tam o zamanda. Da intro var zaten 11-12 dakika yapar. Lan! Nasıl veriyorsun oğlum sen beni?
Tren mi? Arkadaşlar video dışındayken trenle karşılaşmıştım iki kere. İkisinde de şu yerlere çarpıyorum ha. Tren geldiği zaman korna çalacağım ben ona. La tren. Gerçek tren seslerine benzemiş arkadaşlar. Evet, çok becerikliler. Benim sesim senden daha iyi lan. Tang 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 tang. Yürü. Yürü la. Araba kaldı burada. Nereye süreceğiz lan? Eliyle girin diyor. Biz daha 30'lardayız. <laughs> Ya hiç radardan işe alamayız o zaman. Evet, döneceğiz arkadaşlar. Sinyalimizi yakalım. Mobilden işi olduğu halde iyi dokunuyor ha. Lan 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 lan, şerefsize bak, şerefsize.
How's the weather up ahead?
Of, kes sesini ya. Geç. Bıdık. Vıdık bıdık. Arkadaşlar oraya gitsem bayağı bir uzun olacağı için hemen şuradan yes diyelim. Evet arkadaşlar. 77.000 olmuş. Bir dakika hemen şuradan bir tır alabiliyoruz. Onu bakalım. 85 95. Birazcık daha çalıştık mı bunu alabiliyormuşuz. Başka 87'likmiş. Yok arkadaşlar. Ben video dışında o zaman iş yapmam lazım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şunu da sonlandıralım bakalım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.